Merhaba arkadaşlar, Neşeli İşler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows işletim sistemi olan bir bilgisayarın donanım ve yazılım özelliklerini nasıl öğreneceğimizi göstereceğim. Öncelikle arama kısmına geliyoruz. Buraya D X Diag yazıyoruz. Şöyle bir simge çıkıyor bize. Komutu çalıştır diyor. Oraya tıkladığımızda bilgisayarın özelliklerine göre biraz bekletebiliyor sizi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Windows on altmış dört bit işletim sistemi var. Burada işlemciyi görebiliyorsunuz. Yüklü RAM var. Sonraki sayfa dediğimizde ekran kartını gösteriyor. Harici ekran kartını. Burada özelliklerini görebiliyorsunuz. Bellekleri. Sonraki sayfada ses girişi var. Yine ekran kartının ses girişi var. Tüm bilgileri kaydet dediğiniz zaman size bir metin belgesi hazırlıyor. Masa üstüne böyle kopyalayabiliyorsunuz. Bunu açtığınızda da burada bütün bilgileri size yazılı olarak kaydetmiş oluyor. Buradan istediğiniz bilgileri rahatça görebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.